Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'da Hard modda bottan kaçacağız. Sadece tek kaçmadığımız yer bottan oldu. Hemen bunu da kaçalım. Şu başlayalım hemen. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, gün birden başlayalım. Helikopterde denedik, kapıda denedik, sadece bot kaldı. Hemen başlayalım onu da denemeye. Kalkalım ayağa. Şöyle hemen kapatarak başlayalım. Biraz sesini açsak herhalde sıkıntı olmaz. Evet, Granny dede geldi. Granny sen de gel. Ne oldu? Şimdi hemen yukarıya çıkalım. Bot key verdi, süper. Burada çıkması süper oldu.
Do you want to play hide and seek?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Evet, tamam, silah burada çıktı. Hemen öldürmeye başlayacağım bunları. Hemen gelin. Evet, geldi Granny. Şöyle ye bunu. Evet, dede de gelsin hemen. Tamam dede sen de. Tamam dede sen de gittin hemen. O anahtarı bana ver. Tamam. Şimdi o silahı bana ver. Tamam, hemen buralara bakalım, buralarda ne var. Bant işime yaramaz. Handwheel işime yaramaz. Evet. Granny gel hemen. Tamam, Granny gitti. Şimdi bir buralara bakalım hemen. Yatak odasına hemen bakalım. Kapı kolu işime yaramaz. Sevkeye çıktı, hemen götürelim. Hemen götürelim Sevke'yi. Buralarda bir şey çıkmadı.
Wrench burada. Evet, bir parça çıktı. Şimdi baba. Bu burada kalsın. Bunları bir tur bayıltalım hemen. Bunu da hemen götürürüz. Tamam. Tamam dede, sana gittin. Şimdi burada ne var? Tamam. Şöyle şunu ver bana. Tamam. Silahı da hemen bana ver. Buraya çıkalım hemen. Bir şey yok. Bu var, işime yaramaz. Evet, hemen burayı da açalım. Helikopter key çıktı, işime yaramaz. Tamam. Granny bir dakika yok, çok güzel. Tamam, benzin de bulduk. Çok iyi. Benzin şöyle atalım. Tamam, bunu da bulduk. Herhalde elimize sadece mavi anahtar kaldı. Onu da herhalde buluruz şimdi. Öldüm ya. Neyse, daha ikinci gece var. Sadece mavi anahtar kaldı. Onu da açsak bitti. Çünkü her şeyi bulduk. O da etin orada. Onları da bir tur öldüreceğiz ve bitireceğiz bunu. Burası. Evet. Bir de Granny sen de gel. Evet.
Tamam. Ya dede, niye sonradan geliyorsun ya? Dede hep böyle yapıyor ha, hep sonradan geliyor ya. Bekliyorum bekliyorum, gelmiyor, en sona geliyor. Onun yüzünden video uzayacak ya. Of. Evet, hemen kalkalım. Şunu açalım. Bunlar gelsin. Çabuk gelin ya. Çabuk gel. Çabuk gel. Hadi Granny, sen de gel. Tamam, böyle ya. Hiç bayıltmaya gerek yok ya. Biz direkt eti alalım. Yolumuza devam edelim. Tamam. Tamam tamam, sakin. Tamam. Tamam, mavi anahtar da buradan çıktı. Şu an kazandık. Ses var. Tamam. Ama böyle de sıkıştırmazsınız ya.
He, sus sus. Evet, dördüncü geceye geldik. Ama tüm parçaları topladık biz. Tamam. Şimdi hemen takmaya başlayalım ama ilk başta silahı bulalım. Silahı biz nereye attık?
Ah be.
Evet, Granny geldi. I see you. Tamam. İlk başta benzin dolduralım çünkü benzin şeydir, ses çıkarıyor. Tamam, benzin doldu. Ben bunu da taktım. Direksiyonu da takalım hemen. Tamam baba, hemen koş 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 koş. Hemen mavi hemen. Tamam, bunu da açtı. Onlar bir iki kişi de aldılar. Aga iki kişi de aldılar ya. Pompalı olsaydı neyse.
Bomba. Sen peste bu görevleri yaptın mı? Tam yaptı 75 veriyor.
Tamam hemen koş koş çabuk çabuk çabuk.
Neyse.
Ama bunların takması çok zor ya.
Görevleri yaptın mı? 75 basıyor.
Niye? White
Evet, hemen bot key'i aldık. Kaçmaya gidiyoruz. Kaçtık sonunda bottan da.
Sarı para.
Sür. Hadi görüşürüz Granny. Hadi görüşürüz. Ah tavuk sen de hadi görüşürüz. Niye koymuşlar? Kim yoktu. The end. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hard moddaki bütün kaçışları yaptık. Sadece extreme mod kaldı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.